Galatasaray'da gündem Kouyaté transferi. Orta sahaya fizik kalitesi yüksek, savaşçı bir yıldız transferi yapmak isteyen Galatasaray'da Paulinho'dan sonra Kouyaté de gündeme geldi. Crystal Palace'tan ayrılması beklenen oyuncu için daha önce de talepte bulunan Fatih Terim bu kez işi bitirmekte ısrarcı. Galatasaray'da Fatih Terim hız kesmiyor. Yeni sezon kadrosu için çalışmalarını sürdüren deneyimli hoca orta sahaya bir süredir yeni Melo arayışı içerisindeydi. Çin'den Paulinho'ya göz koyan Sarı Kırmızılar rotayı bir anda adaya çevirdi. Crystal Palace'ın yıldız oyuncusu Sikou Kouyaté yeniden Galatasaray'ın gündemine girdi. Bundan önceki üç transfer döneminde de Aslan'ın istediği ancak yüksek bonservis bedeli ve maaşı nedeniyle bitiremediği oyuncu bu kez İstanbul'a yakın. Crystal Palace'la sözleşmesinin son yılına girecek olan Senegalli futbolcu kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Yıllardır Galatasaray taraftarlarından aldığı mesajlardan ötürü sarı kırmızılı takımı takip eden Kouyaté, menajerler aracılığıyla yapılan öneriye bu kez sıcak bakıyor. Senegal milli takımının da kaptanı olan başarılı oyuncu, ön libero'nun yanı sıra stoperde de tecrübeli. Bu nedenle Fatih Hoca'nın listesinde üst sıralara aldığı oyuncu için girişimlerin hızlandığı gelen haberler arasında. Geleceğin en büyük Brezilyalısı İstanbul'a geliyor. Dubai'nin Şebab El Ahli takımında forma giyen Igor Jesus'un sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu, hatta oyuncunun temsilcisiyle temasta olduğunu iddia eden Brezilya basını, yirmi yaşındaki forvet oyuncusu için Avrupa'dan başka kulüplerin de transfer girişiminde bulunduğunu öne sürdü. Bu sezon Şebab El Ahli ile harikalar yaratan Igor Jesus için Galatasaray ilk temaslarda bulunmaya başladı. Brezilya basınında çıkan iddiaya göre görüşmeler resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Bu transferde Galatasaray'ın Avrupa'dan rakipleri yok ancak oyuncunun ve kulübün sarı kırmızılara ne tepki vereceği belirsiz. Adı Galatasaray'la anılan yirmi yaşındaki Igor Jesus ilk kez iki bin on dokuz yılında altyapısından yetiştiği Coritiba'da profesyonel olmuştu. İlk yıl otuz iki maça çıkıp beş gol bir asist yapma başarısı gösteren Jesus, ikinci yıl yirmi beş maça çıkıp sadece iki gol atınca gözden düşmüştü. Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şebab El Ahli'ye iki milyon euro karşılığında transfer olan Jesus, bu sezon yirmi yedi maça çıkıp on beş gol on bir asist yaptı. Ligde çıktığı yirmi bir maçta on bir gol sekiz asistlik katkısıyla parlayan Jesus, takımının en skorer oyuncusu konumunda. Igor Jesus'un Transfermarkt'taki güncel değeri dört buçuk milyon euro civarında.
Sofiane Feghouli'ye talip çıktı. Galatasaray'da geleceği tartışma konusu olan Sofiane Feghouli'ye Yunan devi Olympiakos talip oldu. Yunan basınından Sport yirmi dördün haberine göre Feghouli ile ciddi şekilde ilgilenen Yunan kulübünün Cezayirli futbolcuya üç yıllık bir sözleşme teklifi sunacağı belirtildi. Haberde ayrıca üç yıllık teklifin içinde yüksek bonus maddelerinin de yer alacağı kaydedildi. Galatasaray'da bu sezon beklenen performansı sergileyemeyen ve son haftalarda ilk on birde forma şansı bulmakta zorlanan Feghouli'nin bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Feghouli bu sezon Galatasaray formasıyla ligde yirmi iki maça çıkarken iki gol atıp dörtte asist yaptı. Yıldız ismin güncel transfermarkt değeri ise üç milyon euro. Sarı Kırmızılıların bu transferden en az üç milyon euro yani yaklaşık otuz milyon lira kazanması bekleniyor. Simon Cabral ve menajerinden Galatasaray açıklaması. Galatasaray'da transfer operasyonu için düğmeye basıldı. Gelecek vadeden isimlere ayrı bir önem veren Sarı Kırmızılılar, scout ekibinin yeni keşfi Simon Cabral'ı listeye aldı. on dokuz yaşındaki Brezilyalı futbolcunun son durumunun yakından takip edildiği belirtildi. Aslan'ın gündeminde olduğu öne sürülen Cabral ve menajeri transferle ilgili açıklamalarda bulundu. İşte o sözler. Aslan'ın gündeminde olduğu belirtilen Simon Cabral ve menajeri Fabricio Pires takvime konuştu. Brezilyalı isim transfer haberiyle ilgili yaptığı açıklamada Galatasaray'da forma giymenin mutluluk vereceğini söyledi. Cabral, Galatasaray ile adımın anılması benim için büyük bir sürpriz oldu. Dünyanın en büyük futbol kulüplerinden biri olan Galatasaray'da oynamak benim için kesinlikle büyük bir zevk olur. Taffarel, Felipe Melo, Drogba ve Sneijder gibi dünya yıldızlarıyla aynı formayı giyebilmek en büyük hayallerimden biri. Galatasaray çok sayıda taraftarıyla birlikte Türkiye'nin en çok şampiyon olan kulübü, Avrupa'nın da en iyileri arasında. Futbola olan tutkum, kariyer hedeflerime odaklanmamı sağlıyor. Hedeflerimden birisi de Avrupa kupalarında forma giyebilmek. Menajer Fabricio Pires ise Simon'la ilgili henüz resmi bir teklif almadık ancak oyuncumuzun adının Galatasaray'la birlikte anılması heyecan verici. Galatasaray taraftarları çok etkileyici ve Türkiye harika bir ülke şeklinde açıklamalarda bulundu. Milli Yıldız Galatasaray için transfer ateşini yaktı. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Kaan Ayhan'ı listenin ilk sırasına almıştı. Sarı Kırmızılılar yıldız stoperle görüşmelere başlarken Kaan Ayhan'dan Galatasaraylıları heyecanlandıran bir açıklama geldi. İşte Kaan Ayhan'ın Galatasaray cevabı.
Kaan'ı bir yıllığına kiralamak isteyen Galatasaray'ın milli futbolcu ve temsilcisiyle yaptığı ilk görüşmenin olumlu geçtiği ortaya çıktı. Hürriyet'te yer alan habere göre Kaan'ın sarı kırmızılı takıma sıcak baktığı ve kulübümle anlaşma sağlarsanız benim için yeterli diyerek Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylediği belirtildi. Mart ayında geçirdiği Covid on dokuz rahatsızlığı sonrasında takımında fazla forma şansı bulamayan Kaan Ayhan için şimdi Galatasaray Sassuolo ile masaya oturacak. Son üç ayda yeşil siyahlı teknik ekibin sadece otuz bir dakika süre verdiği Kaan'ı kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray Sassuolo'ya geçmişteki olumlu örnekleri de gösterecek. Geçen sezon kiralık oynayan Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes'in yükselen form grafikleri İtalyan ekibini ikna etmek için masaya sunulacak. Sassuolo da kiralama formülünde sorun çıkarmazsa Galatasaray transferi gerçekleştirecek. Sassuolo formasıyla bu sezon on dokuz maçta yedi yüz seksen beş dakika süre alan yıldız stoper, A milli takımda ise toplam otuz beş maçta dört gol attı. Galatasaray'dan Enis Destan atağı. Spor Toto Süper Lig'in şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray bir yandan da geleceğin takımını kurmak istiyor. Fatih Terim'in isteği doğrultusunda girişimlerini sıklaştıran Cimbom'da gündeme son gelen isim Altınordu forması giyen Enis Destan oldu. Galatasaray genç futbolcu için İzmir temsilcisiyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu. Cimbom'da gençleşme harekatı devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım, teknik direktör Fatih Terim'in isteği üzerine yirmi beş yaşından küçük yerli oyuncuları kadrosuna katarak yaş ortalamasını düşürmek istiyor. Bu bağlamda geçen sezon yirmi iki yaşındaki Kerem Aktürkoğlu'nu transfer eden İstanbul ekibi, bu sezonda yirmi yaşındaki Barış Alper Yılmaz'ı Keçiören Gücü'nden almıştı. Yeni Asır'ın haberine göre Cimbom'un şimdiki hedefi ise İzmir temsilcisi Altınordu'nun on dokuz yaşındaki forveti Enis Destan. Galatasaray genç yeteneğin kulübüyle temasa geçerek oyuncunun şartlarını sordu.